T V sekizde yayınlanan ve son dönemlerde ülke gündemine damga vuran MasterChef jürileri eşlerini aldatıp yeni sevgilileriyle birlikte olmaya başladılar. MasterChef'te bu trend yeni değil, eşlerini bırakıp yeni sevgilileriyle yaşamaya başlayanlar geçmişten günümüze kadar uzanıyor. Hazer Ameni de şarkıcı Sıla ile böyle bir durum yaşamıştı. MasterChef'in günümüzde Bekli'de en ünlü şefi olan Somer Sivrioğlu, Avustralya'da yaşayan on sekiz yıllık eşi Aslı Sivrioğlu'nu aldatıp programın editörlerinden olan Pınar Kızılkaya ile birlikte olmaya başladı. Somer Sivrioğlu katıldığı bir programda cinsellik itirafı ile çok konuşuldu. Bu süreçte yemek yapmak insana haz veriyor. Doğru yemekleri yapmak insanların ruhunu da besliyor. Bu süreçte iyi yemek yapmak aynı zamanda seksi de etkilediğine inanıyorum demişti. MasterChef'in sempatik jürisi Danilo Zanna dokuz yıllık eşi olan Tuğçe Demirbilek'i terk edip MasterChef'in yarışmacılarından Pelin'le yakınlaştığı gündeme bomba gibi düşmüştü. MasterChef'in geçmişten günümüze şeflerinin eski eşlerini bırakmaları ve yeni aşklara yelken açmaları toplumda akıllara şu soruyu getirdi. Meşhur olmak ve yüksek paralar kazanmak eşlerini terk etmeye iten nedenler mi? Bunca yıllık eşlerin ve çocukların yeni sevgililer için terk edilmesi etik açıdan doğru mudur, siz abonelerimize soruyoruz. MasterChef jürilerinin eşlerini terk etmeleri onlara olan saygınızda ve sevginizde azalmaya neden oldu mu? Değerli yorumlarınızı lütfen belirtin.